Güney'le kurabiye paketlerken kronometre tutardık. Bir dakikada kaç tane kurabiye paketleyeceğiz diye. Şunu versene. Sonuç? Müesseseye yarardı. İşler çabuk biterdi.
Sen her gün gel Kuzey abi. Vallahi işler hızlandı.
Ya her gün aynı performansı beklemeyin benden. Bugün içimden geldi.
Ee yeter be. Hesap yapıyoruz burada, ne oluyor? Vır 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 vır. Çeneniz çalışacağına eliniz çalışsın. Kuzey, oyalama insanları.
Çalışıyoruz baba. Şunlar bitsin. Hesaba da yardıma gelirim istersen.
İstemez. Sen önündeki işe bak.
Benim işim bitti aslında. Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Bana bak. Bana bak, giy oyunu üzerine. Daha iş bitmedi.
Benim işim bitti.
Canın isteyince gelip gidemezsin. Ticarethane burası. Çalışacaksan adam gibi çalışacaksın.
Çalışmayacağım.
Öyle mi?
Lan katil! Lan bırakacağım lan seni aşağıla lan! Kuzey! Kuzey! Nasıl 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 bırakırlar seni lan? Abi sakin ol. Nasıl bırakırlar? Tamam sakin ol ya. Katil! Abi tamam.
Üç yıl mıydı oğlumun hayatına değer ha? Üç yıl mıydı? Pis katil, Allah cezanı versin.
Çıkarttırmayacağım lan seni! Senin de ölümünü göreceğim katil! Hayatımı söndürdün ulan! Hayatımı söndürdün! Aynı yerden devam edemezsin! Aynı yerden devam edemezsin aşağılık!
Dışarıda konuşalım.
Oğlumu öldürdün ya! Çektin mi cezanı köpek?
Lütfen yapma!
O da acı çekiyor. O da neler geçirdi.
Nefes almaya hakkı yok onun.
Abi.
Senin nefes almaya hakkın yok.
Ben de çok üzgünüm abi.
Abi yazıktır, günahtır. Adam ceza...
Sami sok şunu içeri.
Çok üzgünüm. Hakkı yok senin.
Tamam.
Abi, abi deme bana.
Abi.
Sen benim düşmanımsın. Abi deme bana. Bana abi deme.
Tamam.
Sen benim düşmanımsın. Abi deme ulan bana. Oğlum öldü.
Rıfat abi Allah aşkına yapma. Rıfat abi yapma.
Oğlum düşmanımsın sen benim.
Abi gel Allah aşkına yapma.
Kuzey.
Oğlum öleceğine sen ölseydin.
Kuzey ne olur gir içeriye.
Oğlum öleceğine sen ölseydin.
Rıfat abicim lütfen.
Kuzey ne olur gir.
Niye söylemedin bana?
Kuzey gir. Kuzey.
Gir içeri.
Kuzey.
Niye söylemedin?
Kuzey.
Niye söylemedin bu yılanın çıktığını bana?
Ölecektim abi gel gel.
Oğlumu öldürdü o benim.
İstemeden yaptı abi. Yıllardır konuşuyoruz gel.
Hayatım bitti.
Abi gel.
Hayatım. Oğlum çürüdü gitti o. Hayatım yaşayacak.
Kuzey.
Senin hatırın hiçbir şey değil.
Kuzey oğlum.
Senin ne kadar sizin iyi insanlar olmanız bu gerçeği değiştirmiyor.
Ya. İşin bir de bu yanı var anneciğim. Hayatım boyunca taşıyacağım bir yük daha var üzerimde artık. İşin bu tarafını önceden düşünememiştik.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Katil diyor bana. Oğlunun katili diyor. Allah'tan Güney yırtmış. Karşı tarafın ailesiyle kanka olmuş. Vicdanını temizlemiş.
Sana bir zarar vermesinler diye o günden beri görüşüyoruz onlarla.
Bana bir zarar vermesin diye.
Güney ne kadar acı çekti biliyor musun? Haftalarca, aylarca uyuyamadı.
Yazık ona.
Kuzey gitme konuşalım.
İşim var.
Kuzey.
Okula geç kalacaksın. Dersini kaçırma.
Her şey okul yüzünden oldu zaten. Eğer ben o sınava girmeseydim,
Öyle söyleme.
eğer ben teslim olsaydım bitecekti bu iş.
Güney. Yapma ne olur. Böyle söyleme.
Allah kahretsin. Ben o sınava girmeseydim yatıp çıkacaktım ve bitecekti bu iş.
Şşş. Tamam.
Allah kahretsin beni.
Senin bir suçun yok. Senin bir suçun yok. Senin bir suçun yok. Hiç bakıyorum öyle. İçi dayanmadı yine. Ben söyleyince karşı çıktı ama çağırdı yine kardeşini. Surat asma sen de. Birkaç gün idare edersin. Çocuklar dağıtım yapar, ben de yardıma inerim sana.
Surat astığım falan yok.
Bu seyahat çok iyi gelecek ikisine de. Aslında yanlarına kimse almadan gitselerdi daha iyi olacaktı ama... Cemre ne kadar şanslı bir kız. Güney şimdiden gezdirmeye başladı bile onu.
Ne o? Sen de şimdiden kıskanmaya mı başladın?
Ne kıskanacağım. Hoşuma bile gidiyor. Biz yapamadık, onlar yapsın. Gezsinler. Gençliklerini yaşasın çocuklar.
Bizim gençliğimiz çalışmakla geçti. Ne yapalım? Benim de sırtımı dayayacak bir babam olsaydı başımda ben de gezerdim, ben de gezdirirdim. Bugüne kadar sizi aç mı bıraktım? Açıkta mı bıraktım? Söyle. Başkasına muhtaç mı ettim?
Başlama yine gözünü seveyim.
Başlatma sen de o zaman. Bir gezmemiz kusurdu sanki. Milletin çocukları babalarını aldılar da baş köşeye oturttular bile. Senin oğulların adam olacak da ben de göreceğim.
Güney canını dişine taktı. Hem çalışıyor hem okuyor çocuk. Daha hala adam olmadı diyorsan ben sana ne diyeyim artık?
Al birini vur ötekine.
Baba, Sami amca geliyor. Babamlar mezata gitti değil mi?
Yok. Merhaba.
Merhaba.
Gel ben senin yemeğini hazırlayayım.
Buyur otur. Bağırıp çağırmakla olmuyor Rıfat Bey. Seninle sakin sakin konuşalım istedim.
Konuşacak bir şey yok.
Var. Var. Bunca zamandır az çok tanıdık birbirimizi. Büyük, çok büyük bir acıyı paylaştık. Allah kimsenin başına vermesin. Senin çektiğin hiçbir şeye benzemez dünyada. Biliyorum. Sen oğlunu, evladını kaybettin, dahası yok. Ben de kaybettim. Hapisten çıkıp gelen benim oğlum değil. Kuzey eski Kuzey değil. Bambaşka biri olmuş artık o. Bitik bir adam.
Bana onu acındırmaya mı geldin?
Bunu bir kan davası haline getirme demeye geldim Rıfat Bey. Bu nefreti büyütmenin kimseye bir faydası yok. Gideni geri getirmez hiçbir şey. İçini soğutmaz. Benim oğlum kanunun verdiği cezayı çekti bitti. Ama kendine verdiği cezayı ömür boyu çekecek.
Kuzey'in yükü çok ağır. Azabı çok büyük. Hemen hemen kendi yaşında bir çocuğun hayatını istemeden aldı elinden. Bu unutulacak şey mi? Bununla yaşamak kolay mı? Sen de babasın, ben de. İkimiz de evlat sevgisinin ne olduğunu biliyoruz. Evlat yetiştirmenin ne demek olduğunu da.
Son nefesimi verdiğim anda bile affetmeyeceğim oğlunu.
O kendini affetmedikten sonra sen affetmişsin ne olur ki? Benim oğlum her gün ölüyor gözümün önünde. Her gün biraz daha eksiliyor. Kayboluyor yavaş yavaş. Senin için çok zor biliyorum. Ama onu da kabullenmeni bekliyorum senden. Kuzey'in durumu çok zor. Onu daha da zorlaştırma. Bir evladın daha var geride. Onu düşün. Sakın yanlış bir şey yapma. Allah bağışlasın. Şu çocuğun için yapmayacağım fedakarlık yok değil mi? Benim de oğlum için yapmayacağım şey yok hayatta. Kuzeyden nefret ettiğin kadar güneyi sevdiğini biliyorum. Beni kale alma. Ama hiç değilse güneyin hatırı için bir şey yapma. Sakın yapma. Sana yalvarıyorum.
Devam edin.
Hakim Bey. Son anda fark ettim yolu atladığını. Yani frene bastım ama şey olmadı. Dur, duramadım. Ee, çarptım.
Sen benim oğlumu orada bıraktın. Öylece bıraktın, kaçtın.
Ya, İndim baktım ama yap- yapacak bir şey yoktu. Çok paniğe kapıldım. Ölmüş.
Allah cezanı versin!
Çıkarın.
Ölmüştü diyor. Ne kolay söylüyor. Ölmüştü diyor. Allah cezanı versin! Katil!
Başka söyleyecek bir şeyin var mı?
Yok hakim.
Gereği düşünüldü.
Tabakta yeterince midyemiz var. Başka çıkarmana lüzum yok. Şş, daldın.
Yok ya. Dinliyorum seni.
Dinliyorsun. Nerede dinliyorsun? Annem başımı bağlamayacak diyorum, kafa sallıyor. Nerede dinliyorsun? Kuzey bir şey mi oldu?
Gitmek lazım buralardan genç.
Dün öyle demiyordun. Kuzey bugün çok ıslı. Kuzey bugün çok kaplan. Ne oldu? Hani kendini toparlayacaktın, para kazanacaktın. Kardeşim bir nefes al.
Çocuğun ailesi öğrenmiş çıktığımı.
Hangi...
Babası kapıya dayandı.
Hadi ya. Ama sen de isteyerek yapmadın ki kardeşim. Kazaydı. Hem sen de cezanı çektin. Bitti.
Cezamı.
Ya tamam. Vicdan denen zart rahat bırakmaz insanı ama... hayat da böyle geçmez. Yapma kendine bunu.
Neyin cezasını çekiyorum? Kimin cezasını?
Ha?
Ha? Geldi benim koruma.
Vay! Sende de ne burun varmış be kardeşim. Hemen aldın kokumuzu. Gel buyur bir şeyler iç.
Gel gel Gülten Hanım seviyormuş seni gel.
Kuzey bir gelsene konuşalım.
Kaldırma şimdi buradan bizi, keyif yapıyoruz. Gel otur.
Buz bitti lan. Ben bir buz alıp geleyim. Sana da bir bardak alayım. İçersin değil mi?
Yok istemez.
Geliyorum hemen.
Ee?
Ben o gece seni götürürlerken niye sessiz kaldığımı bilmiyorum. Dondum kaldım. Felç olmuştum. Şaşırmıştım. Dağılmıştım. Ben ne yaptığımı bilmiyordum. Emniyete arkandan geldiğimizde söylemek istedim. Yapamadım. Sınav kafamı karıştırmıştı. Çok feci bir duruma düştüm. Seni içeri aldılar. Sabah sınav var. Öyle tutuldum işte. Ne yapacağımı da bilemedim.
Aranızda bir ben farkındaydım ne yaptığımı.
Annem de şaşırmıştı. O da karma karışıktı.
Ben onu suçlamıyorum ki. Niye savunuyorsun? Tabii ki seni kollayacaktı. Ben hep umutsuz vakaydım. Onun bir umudunun olması gerekiyordu. Zaten babam desen... Oğlum geldi geçti, niye konuşuyoruz ki bunları? Kapat artık.
Ben sana halimi anlatmaya çalışıyorum.
Bana bir şey anlatma. Ben senin durumunu bilmiyorum mu zannediyorsun?
Sen o ailenin gururu, umudu, Güney Tekinoğlu. Tabii ki kendini ateşe atmayacaktın. Tabii ki üniversite sınavını kaçırmayacaktın.
Sınava nasıl girdiğimi bile bilmiyorum, biliyor musun? Gözlerim kıpkırmızı, şiş. Kulaklarımda uğultu.
Hem de bak, o halinde bile en iyi okullardan birini kazandın. Düşün bir de o olay olmasaydı kim bilir Harvard'ı falan kazanırdın herhalde.
Ne hissettiğini gerçekten söylemiyorsun.
Oğlum ben o kararı verirken de böyle olmasını istediğim için verdim. Beni biliyorsun. Bana kimse zorla bir şey yaptırabilir mi? Ben o gece polislerle giderken de her şeyi göze almıştım. İyi ki de göze almışım. Helal olsun. Emekleri boşa çıkarmadın. Hakkını verdin. Hop. Oğlum buz dedin dikildin orada kalıp gibi. Gelsene buraya. Niye orada duruyorsun?
Çok içme.
Sana da bardak aldım, bir sudan geçireyim hemen koyuyorum.
Yok kardeşim, sağ ol.
Ya otur iç bir bardak.
Yok, işim var, hazırlanmam gerekiyor. Öbür gün Antalya'ya gideceğim.
Yapma. Tatile mi?
Büyük olay abi. Zatturu zuttur golf turnuvasına gidiyor.
Hadi ya. Oğlum süperdi şimdi orası ha. Üf, hava bunaltmıyordur böyle etraf yabancı turistlere kalmıştır. Çıtır kaynıyordur oğlum.
Yok, eğlenmeye gitmiyorum, çalışacağım.
Olsun. Sen keyfini çıkart yine de ya. Beleş değil mi? İmrendim vallahi.
Ağlama lan, ben de seni Bodrum'a götürürüm.
Bodrum'a gitmek kaç para biliyor musun sen?
E oğlum dün kaptık ya parayı. Dövüşten. Ne var yani? Biz de gidelim. Bizim eğlenmeye hakkımız yok mu?
İstersen benle gel ha. Götüreyim seni.
Sağ ol. Ben almayayım.
Sene lan ne güzel işte.
Ne işim var benim? İşim olmaz abi orayla.
Bak, Cemre de gelmek istedi diye Banu'yla konuştum. Bir yer sıkıntısı yok yani.
Deme.
Banu'nun arkadaşları da gelecekmiş. Böyle birkaç villa falan tahsis ettiler. Yani kalacak yer var. Ha?
Gitsene lan ne güzel işte.
Sen de gelmezsen gitmem.
Hadi be.
Ali de gelirse giderim.
İyi, tamam. Sen de gel.
Harbi mi? Allah! Güney abime bak be! Dararam, dararararam, pam. Antalya'ya gidiyoruz oğlum. Antalya'ya gidiyoruz.